Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere yine Toki'lerdeyiz. Vodka'yı vurduk. Bak tam bir Rus'a yakışır nick ama bu bir Türk büyük ihtimalle. Lan SLR verdi ama. Lan bir vodka bir viski. Ramazan ayındayız arkadaşlar, sakin. Oradan birisini kaçırdık. Ama hasar vermiştim, bir dakika. Yusuf. Sonunda mübarek bir isim gördük ya. Ver kardeşim. Lan üçlü beşli. Tamamdır. Şuradan Uzi. Abi Uzi'yi alalım. Gel bakalım viski. Bir ayak sesi daha var aşağıda. Tamam, bunu baydık. Oğlum durun. Ya kilimi çaldılar. Bir bot baymayayım var ya, direkt çalıyorlar. Tamam gördüm. Kapının oradasın. Baydık. Sen de göster. Çok güzel be. 6 kill ama nasıl bir 6 kill arkadaşlar, o kadar fight yaptım. Böyle bir 10 kill beklerdim. Bak tepiniyorlar ha. Gördüm. Biri çok ufak o pencereden gözüktü. La o da bomba atıyor lan. Bir dakika geliyorum. Kardeşim canın az olması lazım. Şu özelliği atayım da yerini göreyim bunun. Ha evet, iki kişilermiş. Bir dakika. Tamam bunu aldık. Temiz prefire. Kardeşim iyi dayandınız. Lan burada çok ufak bir ses aldım sanki ya, bir dakika. Bot da olabilir ama. Aa yukarıda. Allah Allah. Pusucu mu yoksa o? Oğlum sen nasıl bir pusucusun? Bir de Türksün ya. Adam o tarafa uçmuş yatıyor. Çok ufak sürünme sesini aldım onun. Evet şuraya bir tane drop attı. O drop'a gideceğim. School tarafından ufak bir atışmalar vardı da. AUG verdi. Alalım abi AUG'u. Lan. Abi araba geçti gitti. O drop'u ben aldım yalnız. Boş yere gidiyorsun. Burada bir tane özelliği atayım. Bak ne dedim, o da özellik atmış. Hayır. Baydım. Arkadaşı olma ihtimali %100 şu an. Uuu, drop shot deniyor. Bunun kili direkt geldi. Yukarıda hala ses var. Evet başka takılmış. Abi diğer kilim de geldi. Saçmalığa bak. Herkes tek mi burada? Allah Allah, bayıldı bu. Gördüm. Kardeşim.
İşte bu kadar be. 12 kill. Parça parça temizledik arkadaşlar. Neyse tamam. Biz buradan tüyelim. Lan araba sesi var. Bir dakika. Topuk abi kaç kaç. Bunlar. Oo, tarıyor. İyi tamam, tepede durdular. Ben kaçarım çok rahat. Dörtlüler galiba ha. Kafa attım. Bak bir sniper'ım olacak. Şu an tepe bug'ındayım büyük ihtimalle. Yok, mermi gitmiyor. Ben bunlara yakın oynayacağım. Bak hala da salmadılar beni. Yok, uzaktan hiç olmuyor. Bari yakın deneyeceğim şansımı da. Bir araba gördüm. Abi. O iş. İki kişi gelmişler. Diğeri orada mı kaldı acaba? Loot'a bak. Lan. Buradaymış. Bu niye çok geç kaldı anlamadım. 15 kill harika be. Yani görüyorsunuz uzaktan uzaktan nereye kadar. Benim iyi oynadığım yer yakın mesafedir. Aa. Lan bu nereye bakıyordu? Drop'u mu aldı acaba? Bak kaskı da 3'tü ya. Yolda biri var. Bir saniye. Oyun alanına gidemedik bir türlü. Tamam bu bot. Herkes şimdi uzak taraftan gelecek. Bunlar kapışıyor da nerede kapışıyor? Abi hiç ses falan da yok. Nerede bunlar? Kilimiz 17'de kalacak. Onu üzülüyorum şu an. İki kişiler. Püf senin be. Lan hem adam bırakmadan beni öldürdü. Evet arkadaşlar, yine Toki'deyiz. Yine bir maç denemek istedim. Daha deminki oyun çok hızlı, millet azaldı. Kill alamadık. Toki zaten hiçbir zaman boş olmuyor. I am Horror. Azeri bir arkadaşımızmış. Adamı görüyorum, ateş edemiyorum. Tamamdır. Üstte biri daha var. Sen de gel. Oraya saklandı mı bu? Uy, DBS'i var ha. Bilerek girmedim içeriye. Gördüm o DBS'i. Valla direkt tekler acımadan. Ha, oyunun yarısı burada zaten. Lan. Sonunda. Birisi daha var üstte.
Hadi lan. Oy. Abi DBS bazen bazen kolsuzluğum tutuyor şu DBS'te. Aa, biri daha geliyor, salın beni. Sonuncularıydı bak. M7. Abi alalım. Şu DBS'ten artık kurtulalım. Oyun başı güzel gidiyor da sonradan. Evet, fişek atmışlar. Ta Luna Park'tan attılar büyük ihtimalle. Oğlum fişek inmiş bile adam lootluyor, çok geç kaldık. Bir dakika. Ama o bak böyle arkalanırsın kardeşim. O değil de level 3 kask yeleğe üzüldüm. Adam lootladı, ondan sonra vurdum ya. Bir özelliği atayım. Bir arkadaşı daha var zaten, olmasa şaşacağız. Bu da attı özellik. Geliyor. Scope yok, göremiyorum. Red dot olsa. Tamam abi, zor şartlar altında öldürdük ikisini. Bakalım fişekten size ne çıktı. Groza AVM. Var ya, uzun zamandır Groza oynamıyordum. Şimdi bunu alacağız. Ama scope yok ki AVM'ye. Ne yapalım, 3x ile oynayacağız artık. Aa, adam var. Tamamdır. Abi burada çok oyalandık. Oba, bir kapışma var da. Bot gibi sıkıyorlar. İnşallah taklit yapmıyorsunuzdur. Böyle ateş ettiğine göre. Lan bota bak. Gerçek adamı düşürmüş. AFK adamı bulunca. Hayda. Yine araç geldi. Abi kaçmayın işte ya. Groza'yla şimdi sıkamam. Ben bunları kovalayayım. Gördüm. Bir tane daha. Çok güzel. O sağdan da sıkıyorlar. Kilimi çalmayın da. Bu arabalı takım buraya geldi. Lan biri daha var. Yazık lan, adam UMP sıkıyor. Kafasını gördüm. Bak bana. Lan nasıl gövde? Tamam şimdi oldu. Abi özelliği de attı. Adamın sadece kafası gözüküyor, gövdeye gitti. Ne yaptık? Boynundan mı vurduk? Biri kaldıracak onu. Tutun bombayı. Tamam, yedi. Arkadaşı da AVM var. Oğlum oyun AVM dolu. Vallahi gidiyorum ya. Onu kaldırmamış olsun ne olur. Bombalıyorlar. Tamamdır. Son bir. Lan özellik atıp duruyor adam. Başka yaptığı bir şey yok. Bir yüzünü görseydik. Oo.
Bu kadar. Kaskı da yokmuş bir de. Ben bunu ilk başta baydım galiba AVM ile. Bak bunun da AVM'si var. Lan burada ne oluyor? Her tarafta farklı bir olay. Bir dakika. Tamer ben bunu baymamış mıydım? Aha. Toki'de. Şöyle bir sabit dursa. Ya oğlum adam kımıl kımıl. Sıkacaktım, sıkmayı unuttum. Tamam. İlk defa hareketsiz gördüm seni ha. Burada adam var. Bir dakika. Buggy'nin sahibini bulduk. Tamamdır. Elekber 2006. Evet 19 kill hiç fena değil. Şu buggy'ye gidelim. Bot mu var? Uy adammış. Bot zannettim de benim AVM mermileri yukarıda mı kaldı? Heh tamam, korktum bir anda. 7.62 alacağım diye AVM mermileri bırakmışız. 7'ye 26 toplam 33 tane AVM mermimiz var da bunların hepsini kullanacak mıyım bilmiyorum. Aha gördüm. Uuu hepsi de açıkta. Ha, Groza var ama. Tamam. Bunu almam lazım. İşte şu durumda bir M4 lazımdı ya. Uzak mesafe ya. Gel bakayım. Aldım kafasını. Abi bitiremiyorum da. Son biri kaldı. Abo. Alan iyice küçüldü. Birisi alt tarafta. Tamam. Arkadaşları ileride bunların. Ne yapabiliriz? Burası çok açık. Bir dakika. Hemen şöyle bir taktik yapacağım. Şuradan aynen burası alanda. Oy yalnız yerim çok güzel. Tamam abi burası mükemmel şu an. Alan bende sayılır. Bunlar %100 açıktan gelecek. Kapışıyorlar. Tamam. Avgu varmış. Geliyor. Gece kondu. Canı da azmış ha. Dokundum öldü. Maça baksanıza 30 dakika sürmüş ya. Bir maç. Abi bir maç 30 dakika sürer mi? 24 kill ve 3299'u kasar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.